Şehzadeler şehri, güzel Amasya'mızın saygıdeğer güzel insanları, sevgili vatandaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri bu anlamlı günde en kalbi duygularımla selamlıyorum. Geçen hafta Tunceli'de şehit olan Amasyalı Eraslan Güngör kardeşime de, evladımıza da Allah'tan rahmet, ailesine ve Amasyalı hemşehrilerime başsağlığı diliyorum. Değerli kardeşlerim, şunu çok açık net söylemek durumundayım. Şehadet bizde çok anlamlı, çok farklı bir kavramdır. Bizim inancımızda, tüm İslam dünyasına baktığımızda bir şeyi fark edersiniz. Türklerden başka askerine Mehmetçik diyen yoktur. Bizim kültürümüzde Küçük Muhammed anlamına askerimize biz Mehmetçik adını vermişiz. Mehmetçik. Hiçbir zaman istismar vesilesi yapmazsınız. Ve ortaya çıkan birisi çıkıyor, üç ayda ben bunu bitiririm, bir yılda bitiririm diyor. Ve kardeşim, sizler bu ülkede hep iktidar oldunuz. Niçin bitiremediniz? Niçin bitiremediniz? Milleti böyle seçime girerken bu tür aldatmalarla yanıltmaya kalkmayın. Bazıları cenaze merasimlerinde bakıyorsunuz ki kendilerine has işaretleriyle şehitlerimizi istismar yoluna gidiyorlar. Bunları da görüyoruz. Şehitlerin istismarı yapılmaz. Kimse kalkıp da terör karşısında efendim işte hükümet suskun duruyor, sessiz duruyor gibi milleti aldatma yollarına girmesinler.
Bu ülkede Sayın Baykal'ın Sayın Baykal'ın terör konusundaki hassasiyeti bizlerle mukayese edilemeyecek derecede azdır. Bunu da böyle bilmenizi isterim. Biz bu konudaki hassasiyetimizi davul zurna çalarak değil, ilgili güçlerimizi, ilgili birimlerimizi kendileriyle müzakerelerimizi yapmak suretiyle ne gerekiyorsa yapmak suretiyle yaparak yola devam ediyoruz. Yoksa davul zurna çalarak bu işlerin ne getirip ne götürdüğü bellidir. Biz işimizi gayet iyi biliyoruz.